Bilgisayarınızın işlemcisi her zaman aynı miktarda yük altında çalışmaz ve bu nedenle her zaman aynı miktarda ısınmaz. Ancak eğer bir ayar yapmadıysanız bilgisayarınızın işlemci soğutucu fanı çalıştığı andan itibaren son hızında dönmeye zorlanacak ve bu nedenle de aslında işlemcinin soğutulması için daha düşük devirler yeterli gelecekken gereksiz şekilde yüksek gürültüye yol açacaktır. Fan devir kontrolcüsü gibi ekstra bir donanım kullanmasanız bile pek çok anakartta artık bu fanların dönüş hızını ayarlayacak bir seçenek mevcut. Biz de Asus üretimi bir anakartta bu seçeneğin yerini arayıp bu seçeneği aktifleştireceğiz. BIOS'a girmek için her zamanki gibi ilk açılış sırasında Del tuşuna basıyoruz. Asus anakartımızda bu ayar Power menüsü altında donanım gözlemcisi seçeneğini seçtiğimiz zaman ortaya çıkıyor. Tabii ki bu hangi marka anakart ya da hangi modeli kullandığınıza göre değişebilecektir. Ancak genellikle bu durum güç ve donanım gözlemcisi kısımları ya da bununla ilgili bölümler altında bulunur. Çünkü buralar zaten işlemci sıcaklığını ya da anakart sıcaklığını da gözlemlediğiniz yerlerdir. Bizim örnek anakartımızda da işlemci sıcaklığı, eğer isterseniz bunu gözlemlemeyi kapatabilirsiniz. Ya da anakart sıcaklığı gibi bilgiler bulunuyor. İlk aradığımız CPU Fan Speed olarak bizim anakartımızda geçen işlemci fanın dönüş hızı. Bu bölüm işlemci fanının dakikada kaç devir yaptığını gösteriyor. Bizim fanımız dakikada 2400 devir civarında bir hızla dönüyormuş ki bu hatırı sayılır miktarda gürültü üretiyor. Hemen altında Asus anakartlar için CPU Q Fan Control yazan bir seçenek var. Bu seçenek Asus anakartlarda gömülü olan, yani BIOS'ta bulunan fan dönüş hızı ayarını etkinleştiriyor. Bunu enabled yani etkin yaptığımız zaman hemen altında CPU Fan Profile adlı bir seçenek daha çıkıyor. Normalde standart. Ancak buna bastığımızda Silent ve Turbo olarak iki tane seçenek daha geliyor. Silent sessiz demek. Yani işlemci çok yüksek sıcaklıklara çıkmadığı sürece fan mümkün olduğu kadar yavaş devirlerde dönmeye çalışacak ve işlemciniz çok fazla ısınan bir model değilse büyük ihtimalle zaten her zaman en düşük devirine dönecek. Turbo ise işlemcinizin zorlandığı durumlarda kullanmanız için, mesela overclock yaptığınız durumlarda kullanmanız için geçerli ve işlemci fanının sürekli olarak yüksek hızla dönmesini sağlıyor. Silent bizim amaçlarımız için daha tercih edilebilir. Eğer gerekirse daha sonradan standart gibi bir profil alabiliriz. Kullandığınız Asus anakartta bir fan için daha gözlemci ve ayar var. Biz buna bir fan bağlamadığımız için bu ayar aktif değil. Eğer isteseydik ve buna bir fan bağlamış olsaydık bunu da aktifleştirip tıpkı işlemci fanı gibi Silent, Turbo ya da Standart gibi modlar arasından seçebilecektik. Bu menüden çıkıp yaptığımız ayarları kaydedip geri dönelim. İşlemci fanının 2400 devirle döndüğünü hatırlayın. Şimdi girip tekrar kontrol edeceğiz.
Yine Power yani güç menüsü altında donanım gözlemcisi seçeneği. Ve daha önce 2400 devirle döndüğünü gördüğümüz işlemci soğutma fanı şu anda 917 devirle dönüyor. Dakikada 917 devir oldukça sessiz bir değer ve küçük fanlar için bile bu değer neredeyse hiç ses çıkmaması anlamına geliyor. Fan dönüş hızı ayarı her anakartta aynı şekilde yapılmıyor. Bazı anakartlarda sessiz mod fanın sürekli olarak düşük hızla dönmesine ve bu nedenle de ısınmaya sebep olabilirken bazı anakartlar size en düşük sıcaklık, ortalama sıcaklık ya da sıcaklık artış hızı gibi parametrelere bağlı olarak fanın hızının ne kadar olacağını belirleme yetkisi verebiliyor. Aynı şekilde bazı anakartlarda fan devir kontrolü sadece 4 pinli güç bağlantısına sahip fanlar üzerinden yapılırken bazı anakartlar 3 pinli güç bağlantısına sahip fanlar üzerinde de bu devir ayarını yapabiliyorlar. Intel'in standart fanları 4 pinli, yani PWM denilen cinsten, PWM denilen cinsten fanlar ve işlemci fanı olarak bunlardan birini kullanıyorsanız dönüş hızını ayarlamaya olanak tanıyan bütün anakartlarda doğrudan doğruya ayarlayabileceksiniz.